Trabzonlu bu adam odun kırarak ayda 80 bin Türk lirası kazanıyor. Araklı ilçesinde yaşayan 49 yaşındaki Paşa Yıldız, küçük yaşlardan beri yaptığı odun kırma işiyle gençlere adeta taş çıkartıyor. Günde 3 ton odun kıran Yıldız, fırınlara çalışarak ayda 80 bin Türk lirasından fazla gelir elde ediyor.
Ufak yaşlarda bu işi yapıyordum. Belli bir zaman sonra işte bıraktık. İşte ondan sonra bir 4-5 sene oldu, yine başladım. Ağır iş ama rahat geliyor. Çünkü kafam rahat. Geliyorum, hem sporum yapıyorum hem stres atıyorum. Zinde kalıyorum. Sağlıklı yaşam işte. Hava güneşli olduğu için insan içi kıpır kıpır oluyor. Yani zinde olduğum zaman 3-4 tane yakın odun kırıyorum. Misal şimdi burada görüyorsunuz 25 tane yakın odun var. Bir 10-12 gün burayı bitirdim yani. Aman bitti sayılır. Ayda hesaplama yaptım, bir 60-70 tane buluyor. Kantara vuracak olsam bir, yani ben 500 diyeyim, sen 1000 ton de. Çünkü burada sadece burası değil. Başka ekmek fırınları var, pideciler var. Ayrıca sobalık. Genelde bu iş kışın oluyor. Kazancım misal diyelim şimdi burada 25 ton var. Dediğim gibi işte 10 güne yardım. Hani 25 bin lira diyelim yani. Tonunu 1000 liraya yarıyorum. Ekmek işte fırınlara ekmeğimi de alıyorum. Hem spor baba. Aylık olarak bir 80 bin lirayı buluyor baba. Başka yapan pek rastlamadım. Belki bir iki kişi olabilir. Çünkü bu ağır iş olduğu için bu işi seçmek istemiyorlar.